Ben Marziye, Marziye, One More başlangıcından dolayı ben şu anda sona kadar One More International'ini üyesi, sponsor olarak çok fazla insanlara tavsiye ettim. En az yüz on kişi şu anda tavsiye ettiği insanlar var. One More e, Band, Ginseng Band ben çok güveniyorum. E, içinden ne varsa her şey güzel öğrendik, güvendim. Çok e, iyi şirket, güvenli şirket, güvenli band. İnsanlarını e, çok istiyorum onu kullanmak. Ginsengini faydası olduğu için insanlarını her zaman kullanmak isteyebilirim. Ginsengini bütün dünyada beş kral bitkilerden bir kişi. Onun için bu ginsengini kullanmak bu.